Senin yeğenin, zavallı, savunmasız bir kız çocuğu, şimdi yabancı bir adamla aynı evde büyüyecek. Bunu isteyen Mukadder Hanım'dı. Çocukların düzenini bozmanın doğru olmayacağını düşündü. Belki de haklıydı. Benim adım Metin Develioğlu. Sinem'in vefat eden eşiyim. Kimse hayatta olduğumu bilmiyordu. Şimdi birdenbire ortaya çıkmam işleri daha da karmaşık hale getirdi. Ama artık dayanamıyorum. Bu olanlara sessiz kalamam. Lütfen işime karışma dediler. Ama ben sabredemem. Yeter artık. Otur dedim sana. Hançer'i kendi seçtiğim birine ben evlendireceğim. Her şeyi kendim halledeceğim. Senin karın başka bir adamla evlenmek üzereydi. Bunu biliyor muydun? Bu evde herkes birbirinden bir şeyler saklıyor. Geçmişin karanlık sırları bir bir ortaya çıkıyor. Ama olan oldu. Şimdi önemli olan çocukların huzuru. Onların geleceğini düşünmeliyiz. Kız çocuklarının kaderi başkalarının kararlarına bağlı olmamalı. Özellikle de bu kadar kırılgan bir zamanda. Onları korumak bizim görevimiz. Artık sessiz kalmak yok. Kim ne de